Teşekkürler on bin. Sonunda on bin abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Gittikçe daha büyüyen bir aile olmaya devam ediyoruz. Dürüst konuşmak gerekirse açıkçası hani on bin çok fazla bir şey değil aslında şu günümüze göre. Çünkü artık milyonlarca abonesi olan insanlar var. Çok fazla e, çıta yükseldi. O yüzden on bin e, bence de düşük ama benim için büyük gurur. Belki daha ileriki e, zamanlarımda daha da böyle detaylandırarak daha güzel anlatacağım bu durumları. Ne zorluklarla e, bunları yaptığımı ama şu an o kadar uzatmayacağım. Çok derine girmeyeceğim fakat yani bin videonun üstünde kanalımda binden fazla video var. Emek var. Tırnakla kazıya kazıya gelmek var. Bu yüzden gerçekten benim için ciddi bir gurur. Benim için ciddi bir mutluluk. Birçok kişi de zaten bu konuda gerçekten beni fazlasıyla destekledi. Fazlasıyla yanımızda durdu. Bu yüzden sizlere teşekkür ediyorum. Benim etrafımdan ziyade annemden sonra en çok işte takipçilerim destek oldu. Sizlerin sayesinde bunu yapabildim. Yılmadım, yorulmadım, sıkılmadım. Başka bir insan olsaydı benim yanımda, yerimde binlerce defa bırakmıştı. Yani buradan kazandığım çok ciddi bir gelir yok ki. Aa, geliri var zaten devam edeyim diyeyim. E burada izlemeler sürekli yapıyoruz, sürekli yapıyoruz. Böyle çok değişmedi. Hala aynı çıtada gidiyor ilk başladığımızdaki gibi. E, fakat sabırla, inanarak, isteyerek gidiyorum. Eminim ileride e, on milyonlar da göreceğiz. Bakın bunu e, yine tekrarlıyorum. Her seferinde tekrarladım. on milyonları da göreceğiz Allah'ın izniyle bir gün. Bu yönde çabalayacağız, çalışacağız. Duruşumuzu bozmadan, karakterimizi bozmadan, dürüstlüğümüzle. Bakın bu kadar video yaptım. Hepsinde en önem verdiğim şey şu oldu. İnsanları kandırıyor mu, kandırmıyor mu diye. Tabii ki ben de insanım. Hatalarım olabilir, kusurlarım olabilir, eksiklerim olabilir, yanlış yaptıklarım olabilir. Dört dörtlük değilim, her şeyi dört dörtlük yaptım demiyorum ama elimden geldiğince size şeffaf, dürüst olmaya çalıştım. Ben eminim ki bundan kazandım. Yoksa S M ile ben buraya geldim. S M'nin emin olun benim kadar kitlesi yok. Yani bu halde buraya kadar geldiysem demek ki ben de bu insanlara bir şey vermişim. Sizlere bir şeyler e, sunabilmişim ki siz de bu değeri verip abone olmuşsunuz, bana destek olmuşsunuz. Diyeceklerim bu kadar. Arkadaşlar çok soru gelmediği için e, sorulara girmeyeceğim. Bir tane soru vardı. <laughs> Abi kaç kardeşsin? <laughs> Kaç kız kaç erkek demişler. Tek erkeğim. E, altı kardeşiz. Ben tek erkeğim. Beşinci sıradayım. E, hepsi böyle kadar. Soru olmadığı için sorulara girmeyeceğim. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olmayıp izleyenlere de teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız. E, nice on binlere, inşallah milyonlara deyip veda ediyorum sizlere. Henüz abone değilseniz de abone olup like atmayı unutmayın.